Merhaba herkese. Geçen gün hemen arka tarafında e, doğal dönüşüm yaparken bakın bu parçayı bulmuştum. Bu bir kapı menteşesi gibi. Daha çok kilidi gibi bir şey. Bunu yayınladım. Benim çünkü ilgim var böyle şeylere. Asperkeder yayınladım. Daha çok bizim böyle börtü böcek ve canlılar üzerine olduğu için kanalımız. Bunu da <laughs> yayınladım, öylesine yayınladım. Acayip güzel izlendi. Hoşuma gitti. Demek ki benim izleyicilerimin tarihe de, eski eserlere de şeyleri var. Hemen aynı gün bakın bunu buldum. Aynı yerde bunu yayınlamadım. Bu da çok ilginç. Çok acayip güzel bir şey. Yani şunu duvara çakıyorsun muhtemelen. Şuraya da işte menteşe sapı gibi bir şey bu. Bu alt kısmı artık nedir bilmiyorum. Bu ikisi aynı yerden çıktı. Bir parça daha var, bunu bulamadım. Bu dışarıda kaldı herhalde. Yani benim bu, bu tip şeylere e, tarihi kökeni olan, yeniler değil de tarihi olan şeylere karşı ilgim var gerçekten. Çok severim, biriktiririm de. Yaklaşık on beş yirmi senedir biriktiriyorum. Elimde de bayağı malzeme birikti. E, şimdi madem öyle, bunu da alalım <laughs> şeyimize. Artık elimdeki bazı eserleri, sevdiğim parçaları size ufak ufak tanıtayım. Bakın bu da Osmanlı musluğu diye geçiyor. Şahane bir şey. Şurada sarık benzeri bir kaba şeyi var, oyması var. Hemen altında sekizgen veya ongen, yani yuvarlak yapmak kolay ama bunu bu şekilde bu şekilde getirmek çok zor. Gövde çok etli, çok dolu, musluğu yok. Bunu bir müzayededen aldım ben. Yaklaşık iki sene falan olmuştur. Eğer bunun kurnası olsa çok değerli bir parça olacak. Bakın hemen boynunun altında yine bir süsleme yapmışlar. El işçiliği olduğu besbelli. Oyma yani, oymuş adam tek tek. Artı tam yuvarlak değil. Kabzaya bakıyorum böyle. Eliptik daha çok. Şöyle detayları vermek istiyorum. Üzerinde damga mühür var mı? Göremedim ama kayda çıkar. Çok güzel etli bir parça. Çok da ağır. Pirinç muhtemelen. Pipo gibi değil mi? Pipoya benziyor. Harika bir şey. Bunları ben seyrediyorum böyle karşıma koyup. Seyrediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bayağı bir şey birikti elimde. Ama bunun gibi tarihi olanlar işte daha çok vintage, retro falan. Ama bu resmen antika bence. Harika bir eser. Böylece sizlere de ufak ufak bu tarafları da tanıtalım. Bunlar da arşive girsin. Eğer e, müzesel bir değeri varsa onu da seve seve müzelerimize veririm. Hiç sıkıntı değil. Ama herkes de var. Çok kişi de yayınlıyorlar, görüyorum, satıyorlar falan.
Bu eserleri böylece kayda geçireyim. Görmeyen arkadaşlar da bilgi edinsinler. Ben araştırdım. Eğer kurnası olsa çok değerli. O zaman müzayedelerde değil, şeylerde, <coughs> mezatlarda değil, müzayedelerde, sanat müzayedelerinde falan satılıyormuş bu tip şeyler. Bunlara biz katılamıyoruz tabii. Çok pahalı fiyatlar. Bize de böyle ucundan kıyısından ama güzel eserler düşüyor. İşte bu da benim en değerlilerden bir tanesi.